Merhaba, ben Berfin. BÜKAK'ta ikinci senemdeyim. Her yıl 8 Mart haftasında kulüp olarak söyleşi, panel, yürüyüş, oyun, tiyatro, sergi gibi etkinlikler düzenliyoruz. Geçtiğimiz 8 Mart haftası etkinliklerimize de kampüste bir yürüyüş ve dünden bugüne Boğaziçi Üniversitesi'nde Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları adlı panel ile başladık. Sonrasında Bendeniz Kız Kardeşiniz atölye gösterimi, Bell Hooks Duygu Yoldaşlığı kitap tanıtımı ve edebiyat söyleşisiyle devam ettik. Her 8 Mart haftasında Kadın Eserleri kitap sergisi düzenliyoruz. Yayın evlerinden kadın yazarların yazdığı ya da toplumsal cinsiyet alanında yazılmış kitapları alıp kâr amacı gütmeden satışa sunuyoruz. Amacımız edebiyat alanındaki kadın emeğini görünür kılmak. Ve her sene sergi sürecinde bir yazarı ağırlıyoruz. Geçtiğimiz 8 Mart'ta da Hatice Meryem konuğumuz olmuştu. Edebiyat söyleşisini Hatice Meryem ile gerçekleştirdik. Sadece 25 Kasım ve 8 Mart'larda değil, yıl boyunca farklı zamanlarda kulüpte yaptığımız okuma tartışmaları ile örtüşen konularda farklı etkinlikler düzenliyoruz. Bu yılda sizlerle birlikte pek çok farklı, yaratıcı, eğlenceli ve bilgilendirici etkinlikler düzenlemeyi umuyoruz. Görüşmek üzere.